Hayırlıklar uyandırmalı kör yüreğim. Cehennem yangınlarından ölmeden çıktıysa bedenim, artık benim olmalıyım, benim. Yeter yüreğimi bir çift gözün ateşine rehin verdi. Ateş artık değildir karşılığımız. Pusatını dağ sesinden alan, firarını mermisine emanet eden bir namludur bu eşkıya sevda. Ki Duğlasın asılı durur kefenlediği ölümü. Ellerinin çeliğine su verilmiştir ta adenden beri. Bilir ve intihar cüretiyle yoklar yüreğinin tefini, Güneşin kızılca kıyametine çatar kuryan umut dallarını. Yanacaksa cehennemden biter yanmalı. Kim anlar ki eşkıyanın sağlamlığını, özleminin ile yıkanmış şafak değerine Kim? han ellerine kuşlar inerdi Kardan üşüyen kuşlar Bahçen Kuş sevinçleriyle inlerdi Ay şahrut Eşkıya yüreğime çığ düştü. Üşüyorum ha Aç ellerini Geldim mutsuzdum yürek yüreğim susuzdum koyun al demiyorum eşikte koyma beni koy bunda yatırma yeter. Üstüme Dereyim Aç Ellerim Gireyim Sana Ömrüm vereyim Kurulan Dudaklarım Nefesimi Süreyim Kurulan Dudaklarım ولكل همت كفازيني Yüz olur mu? Bahar Ayaz olur mu? İki can bir bedenken ayrı yatma olur mu? İki yürek bir canken ayrı düşme olur mu? Biliyorum suçluyum Kentim kiri suyuyum Sevmesini bilmiyorsam Geçmişin sonucu Sevmesini bilmiyorsam Kapı gireyim, sana ömrüm vereyim. Kuruyan dudaklarıma nefesimi süreyim. Kuruyan dudaklarıma